Ayşenin Marifetli Elleri YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle fajita yapacağız. Fajita tarifi vereceğim sizlere. Bunun için bir yemek kaşığı tereyağı koydum arkadaşlar. Şöyle çok az 1,5 yemek kaşığı da sıvı yağ koydum yapışmaması için. Hemen altını açıyoruz ocağımızın. Bunlar ısınırken, erirken ben size tavuğumu anlatmak istiyorum. Burada 1 kilo tavuğum var arkadaşlar. Jülyen doğradım ben bunları güzelce. İçerisine şöyle göstermek istiyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu pul biberimiz var. Yarım tatlı kaşığı kimyon var. Yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı kekiğimiz var. Yarım tatlı kaşığı tuz ve soğan tozumuz var arkadaşlar. Ben soğan tozunu kullanmayı seviyorum. Çünkü marinesi de hemen yumuşak yapıyor. Eğer vaktiniz varsa isterseniz tabii ki bir saat dinlendirseniz daha güzel oluyor. Ama bu şekilde de harika oluyor yani. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Şimdi güzelce arkadaşlar bunların hepsini böyle karıştıralım. Şöyle yağımız erirken bol miktarda şöyle yarım su bardağı kadar yağ koyduk arkadaşlar. Şöyle güzelce karıştıralım. Her yeri bulaşsın böyle sosumuza. Tavuklarımız lezzetlensin arkadaşlar.
Diğer tarafta arkadaşlar bu kızarırken 2 tane dolmalık biberim var. Genelde ben böyle dolmalık kullanıyorum bunlar için. 2 tane de kapya biberim var arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Dolmalık biber daha böyle ince uzun uzun jülyen doğrayabiliyorum. Diğerleri o şekilde olmuyor. Hani varsa daha lezzetli oluyor. Daha düzgün duruyor. Bir tane de büyük boy soğan doğrayacağım arkadaşlar içine. Hepsini birlikte sebzeleri pişireceğiz inşallah. Bu kadar karışması yeterli. Şöyle yağımıza bir bakalım. Tamamdır. Bismillah. Şöyle güzelce yavaş yavaş kızaracak arkadaşlar. Şimdi bu arada dolmalık biberlerimizi, yeşillikleri, sebzeliklerimizi doğramaya başlayalım. Tavuklarımızın kızarmış olması yeterli. Çok güzel pişti arkadaşlar. Tadına baktım ben. Tavuk fajitamız hazırlanıyor. Şimdi ben bunları güzelce kısayım altını. Hemen şöyle alayım. Harika olmuşlar. Mis gibi kokuyorlar arkadaşlar. Ben genelde bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Önce tavuğu kızartırım sosuyla. Sonra aynı tavanın içerisinde önce soğanları bir iki tur çeviririm. Daha sonra da diğer sebzelerini atıyorum. Biberleri daha doğrusu. Şöyle. Bir iki tur dönmesi iyi oluyor soğanların. Biberler gibi olmuyor. Biraz geç pişiyor soğan. Şöyle hemen altını açalım. Kendi yağında olması çok lezzet katıyor arkadaşlar. Böyle aynı sosun içinde. Çünkü hepsi aynı birleştiği zaman lezzetlerin hepsi birbiriyle alakalı olmuş oluyor. Biraz kızarsın şöyle 2 dakika. Soğanlarımız yeterli bu şekilde olması. Şimdi diğer hemen dediğim gibi 2 tane dolmalık biber, bir iki tane de kapya biber jülyen doğradım arkadaşlar. Hep beraber şöyle güzelce kavuracağız.
Bunlar da kızaracaklar tavuk gibi. Mis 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 oldu. Kızarsınlar arkadaşlar. Biberlerimizin kızarmış olması yeterli. Şimdi diğerleri tavuklarımızın yanına alıyoruz güzelce. Bakın şöyle hepsini güzelce koyacağım arkadaşlar. Bu arada yağım biraz az geldi. Daha eklemem gerekti arkadaşlar. Şöyle. Tamamdır. Şimdi güzelce karıştıralım. Fajitamız tamamlansın. Güzelce karıştırdım ben arkadaşlar. Böyle yeterli. Tavuk fajitamız hazır şu anda. Tabii ki bunu arkadaşlar şöyle göstereyim. Etle de yapabilirsiniz. Şöyle. Harika görünüyor. Rengarenk. Müthiş. Pilavın yanına yersiniz. Pilavın yanına çok yakışıyor mesela. Çok güzel ayranla. İsterseniz kahvaltı yapabilirsiniz. Her şekilde de yeniyor arkadaşlar. Ben çok seviyorum böyle. Dediğim gibi dana etinden de yapabilirsiniz. Onları da böyle ince ince jülyen doğramanız gerekiyor tabii ki. Fajita olduğu için arkadaşlar. Güzelce et fajita da olabilir. Şöyle. Harika oldu. Ben çok seviyorum. Arkadaşlar beğendiyseniz beğeni butonuna basınız ama mutlaka <laughs> lavaşla yiyin. Tırnak pide, lavaş o şekilde çok mükemmel oluyor. Böyle tariflerim sayfanıza gelir arkadaşlar. Her gün farklı tarifler paylaşıyoruz inşallah. Birlikte yapar yapar yeriz arkadaşlar. Böyle karşılıklı yapabiliriz. Videomu açarsanız birlikte yapabiliriz böyle bu şekilde. Çok farklı tariflerim var. İsterseniz diğer et yemeklerine de bakabilirsiniz. Kanalımda çok et yemeği, her türlü tarife yer veriyorum sırasıyla. Yapmamı istediğiniz farklı tarifler olursa arkadaşlar yorumda belirtirseniz onlara da yer veririm, sırasıyla listeye ekleriz. Ayşenin Marifetli Elleri kanalında görmek istediğiniz tariflerin hepsini sırayla yaparız inşallah.
Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde yaptık biz bugün tavuk fajitamızı. Sebzeli oldu, biberli, çok da lezzetli oldu. Tavsiye ediyorum, sizler de yapın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Abone olan çok çok arkadaşlarım var. Çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Çok mutlu ediyor yorumlarınız gerçekten. Çok içten olduğunu hissediyorum okurken de. Bugünlük bu kadar. Ayşenin Marifetli Elleri kanalında tavuk fajitamız bitti. İnşallah başka tariflerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu günler diliyorum.